Herkese merhaba. Biz döndük. Sağlıkla döndük inşallah. Dün akşam ülkeye giriş yaptık. Biliyorsunuz Eymen için, benim oğlum için, kalp hastası bebeğim için Silivri'de başlayan bir kampanya devam etti ve çok büyük bir destekle kısa sürede Eymen'in ameliyat bütçesi toplandı ve biz 5 Kasım'da İsviçre'ye gittik. Hastaneye yatışı yapıldı gider gitmez ve 10 Kasım'da ameliyatı yapıldı sabah saatlerinde. Yaklaşık 5 saat sonra doktoru, ameliyatı yapan doktoru çıkıp ameliyatı bitirdiğini, birazdan kalbi göğsü kapatacaklarını söyledi. Ve ameliyatın başarılı geçtiğini, beklediklerinden daha iyi geçtiğini söyledi ama ne yazık ki pil riskimiz olduğunu baştan da konuşmuştuk. Ne yazık ki ritim normale dönmediği için bir süre takip edildi. Hızlı bir iyileşme gösterdi, evet. 25 gün planlanmıştı ama Eymen daha hızlı bir sürede toparladı. Bir hafta takip edildikten sonra pilin gerektiğine karar verdiler, netleşti. Şimdi biz döndük. Yani Eymen'in iyileştiğini, artık eve dönebileceğimizi söylediler sürpriz bir şekilde. Dün döndük ama burada Türkiye'de tedavimize devam edeceğiz kardiyolojiyle birlikte. Onlar kalbin ritmini takip edip şu an ilaç desteği alıyor. Ritmi takip edip artık zorlanmaya başladığında pil takacaklar. İsviçre'deki doktorumuz da bir Türktü. Bahsetmiştim bundan da. Pil takılacağı zaman belki Türkiye'de bu işlemi bizim için yapabileceğini söyledi. Çünkü orası inanılmaz pahalı bir ülke. Ve bize burada çok büyük gibi gelen bütçe aslında orada ne kadar küçük olduğunu fark ettik. Kısaca çok mutluyuz. Rüya gibi hala gidip geldiğimizin bile farkında değiliz. Bütün insanlara, sosyal medyada, bireysel olarak maddi manevi destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. Silivri Belediyesi'nden, Silivri halkından çok büyük bir destek gördük biz. Orada gittiğimizde de bizi asla yalnız bırakmadılar. Telefonlarla, mesajlarla hep oradan desteklerini de gösterdiler. Çok mutluyuz. Böyle insanlar tanıdığımız için çok mutluyuz. Sonuç için çok mutluyuz. Bundan sonrası için de Allah büyüktür. Biz pozitif düşünüp tevekküle devam edeceğiz inşallah.
Şu an Eymen bebek ne yapıyor?
Şu an Eymen bebek uyuyor. Uyuttuk onu. Anneannesiyle dedesinin yanında. Biraz öğlenleri artık uzun uyuyor, çabuk yorulduğu için. Biz de ondan fırsat bulup aşağı inip röportaj için buradayız. Eymen'in bir ay bir koruması var. Enfeksiyon koruması var. Çünkü şu an hani her çocuk korunmalı tabii enfeksiyondan ama şu an Eymen'in kalbi daha çok fazla yorulduğu için biraz daha özen istiyor. O yüzden evde de ziyaretçi kabul edemediğimiz için dışarıdayız.
Son olarak Eymen bebek ameliyattayken
Evet.
Neler düşündünüz yani?
Eymen ikinci kez ameliyat oldu. İlki 4 saat sürmüştü. İlki de çok zordu. Bu biraz daha uzun sürdü. Yani çok garip, bir kere bilmediğiniz bir ülkedesiniz. Ameliyathaneden çıkan kimseden bir bilgi alamıyorsunuz. Anlatamıyorsunuz ve içeride bir sürü ameliyathane var. Doktorumuzun gülümseyen yüzünü gördük 5 saatin sonunda. O zaman anladık her şeyin yolunda gittiğini. Zaten o geçen 5 saatlik süreyi inanın anlatabilecek kelimem yok. Ne yazık ki yok. Çok zor ama doktorun gerçekten söylediklerini, yüzündeki tebessümü duyunca başardığımızı anladık ve dünyalar bizim oldu. Ve her şey bittikten sonra o anları hatırlamıyorsunuz. Olayın en güzel yanı da bu.
Eşim gereken her şeyi anlattı sanırım. Benim anlatacak çok fazla bir şey kalmadı. Bu kampanyaya başından beri destek veren herkese çok teşekkür ediyorum.